Şimdi biz derlemeler, ders için 3-5 sayfalık derlemeler hazırlıyorum. Bu alfabetik sıradan gidiyoruz. Bu benim biraz daha dikkatimi çekiyor. Yani güzel, iyi buluyorum, faydalı görüyorum. Kendim için de. Alfabe sırasından gittiğimize göre A'dan başladık. Sıra, buradaki dersin sırası açık saçıklık başlıklı bir ders sırasındayız. Zamanımız bakımından gayet de ehemmiyetlidir malum. Açık saçıklık istila etti. Bu ise insan dünyasını, sadece İslam dünyasını değil, perişan ediyor açık saçıklık. İslam dünyasını bütün bütün perişan ediyor. Bu bakımdan bir küçük bundan bazı ders parçaları okuyacağız. <clears throat> Bazı parçalarda kısa kısa başlık, ara başlıklar var. Buradaki ara başlık tesettür aleyhinde, yani kadınların dinimizin dediği gibi örtünmenin aleyhinde olanların hayasız, utanmaz yüzlerine bir şamar hadisesi. Bu anlatılacak burada. Mesmuatıma göre, Üstad Hazretleri diyor, işittiğime göre, merkez ve payitaht hükümette, yani Ankara'da, şehir içinde bu oluyor, çarşı içinde, gündüzde, herkesin gözü önünde oluyor, ahalinin gözleri önünde, gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın, yani manen, dinen değil de dünyaca rütbesi büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi, hatta orada gören şeyler yani örtmek istemişler diye duyduk bunu, hadiseyi görenler bilenler anlatıyor. Üstad da böyle hadiseyi yani açık saçık geldiği ortaya koyan medeniyet namı altında bu felaketli bir alışkanlığı zavallı kadınlar, kızlar anlamaz yani aldatılır. Çok rahat rahat aldatılır. Herkes böyle yapıyor diye onlar da öyle yapar. Bu şekliyle çok fazlasıyla içtimaiyatta geniş bir sahada yürüyor bu açık saçıklık. Hem de çok pespaye artık yani. Çok çirkin bir vaziyette. Üstad bunu Hasreten Risale-i içine koyuyor. Dikkatimizi burası çekiyor. Bu çirkin bir hadise. Yani bunu mevzu etmemesi gerekir gibi düşünürüz biz. Beşeri düşüncemize göre hayır. Bu felaketli açık saçıklığın verdiği neticelerden bir çirkin numunesini veriyor ki demek ki bu avam böyle der yani. Demek ki bu işin böyle neticeleri oluyor.
Hem de yani bu çok çirkin tarzı. Diğer taraftan görünmeyen, bilinmeyen veyahut da görünürde alışmış olduğundan dolayı nazara alınmayan, yani ehemmiyet verilmeyen milyonlarca durumlar, çirkin durumlar var. Neyin neticesi? Bu açık saçıklığın neticesi. Onun için dikkatimizi çekiyoruz tabi burada. Bu hadisi bu gibi hikmetler için kitaba koydu. Biz de tabi açık saçıklık mevzunda bunu önemi olduğu içindir ki böyle koy dedik, biz de buraya koyduk. Dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi, tesettür aleyhinde, yani kadınların, kızların örtülmesi Kur'an emridir bu. Bu Kur'an'ın emrinin aleyhinde olanların hayasız yüzlerine. Tabii düşünüyoruz burada. Şimdi bakıyoruz gözümüzün önünde bazen de resmi makamlardan, resmiyetin kanuni zorlamalarıyla açık saçıklık yaygın <coughs> gelmesi için din, vicdan hürriyetlerini de çiğneyerek bir yol takip ediliyor. Bu ne demektir buradaki ifadeyi burada değerlendireceğiz. Hayasız yüzlerine. Bu işleri böyle yürütenlerin hakiki yani vasıfları, sıfatları nedir? Hayasız, utanmaz. Böyle dinin ahlaksızlık diye demiş olduğu çok çirkin bir şekliyle yani içtimai hukuk, umumi hukuka çok büyük zarar veren, darbe vuran bu hadiselere yol açanlar nedir? Yani şimdi diyemiyorum. Bizim memleket lisanıyla diyeceğim neredeyse artık. Bu sıfata sahiptirler. Burada hafiften anlatıyor. Hayasız. Yani ki bazılarına söyledim, rica söyledim bazılarına, makam sahiplerine. Ama tabii burada demiyorum. Burası artık bir derstir. Edep kaldırmıyor. Hayasız yüzlerini neşriatla yapıyor bunu üstad. Bir şamar vuruyor. Ne? Vuran ne? Bu hadise. Niye vuruyor? Açık saçıklığı müdafaa ediyor. Neşe diyor. Zorla yaptırıyor. Beşinci şuada vardır. Meselelerin birinde birbirine saldırmak için cebri bir hürriyet. Bu işte. Buradaki bu hayasız dendiği zaman onu tasvir edersek ya tam etmeliyiz yahut da burada bu kadarla bırakmalıyız. Size havale ediyorum.